Gibi hala da göçebe hayatın izlerini taşıyoruz ve bunlar bizim düğünlerimizde, bayramlarımızda yansımaktadır. Bu da günümüzdeki bir e, geleneksel bayramın kutlanması, Nevruz Bayramı'nın kutlanmasından bir örnektir ve hala da açık havada, böyle yaylalarda, geniş alanlarda. Neden bu şekil yerlerde tercih ediyoruz e, kutlamayı? Çünkü yine geleneksel oyunlarımız, at üstünde e, düzenlenen oyunlar ve at yarışları genelde geniş alan isteyen bölgelerdir.
Efendim?
E, ve bu yüzden de aha, e, bu şeyde geniş alan tercih ederiz.
Buyurun.
Diğer yandan dediğimiz gibi bağımsızlık sonrası bütün e, unutulmuş ya da e, hani rafa kaldırılmış diyelim, özlediğimiz geleneklerin hepsini tekrar yaşatmaya başladık. Onlardan biri de çocuk oyunları olsun, geleneksel oyunları olsun. Hem kıyafetlerde hem oyunlarda burada geri öze dönüş var ve unutulmuş oyunları tekrar e, gün yüzüne çıkartarak çocuklarımıza öğretmeye devam ediyoruz. Bunlardan biri Toguz Korgol, Oromol Taşto, Beş Taş gibi daha nice nice oyunlarımız günümüzde hem ilkokullarda hem okullarda ve bunun dışında da e, okulun dışındaki zamanlarda da çocuklar aslında boş zamanların geleneksel oyunlarını öğrenerek, onları oynayarak geçirmekteler. Bu güzel bir gelişme.